Sevgili dostlarım, merhabalar. Ee, Bendeniz Yaşar Eren olarak Mutlu Kent Sinop memleketimden e, sizlere özel bugün e, on dokuz Ocak iki bin yirmi iki e, tarihi itibariyle biraz tarihe de not atabilecek bir şekilde çok önemli kendimce bulduğum bir konuda e, sizlerle bir e, görüşlerimi, fikirlerimi ve bilgilerimi paylaşmak istiyorum. Dün akşam e, her birimizin zaman zaman katılabildiği çok önemli bir Zoom toplantısına katıldım. Bu grubun içerisinde e, bu tür Zoom toplantılarına katılan e, çok önemli, kıymetli dostlarımızın, arkadaşlarımızın olduğunu biliyorum. Artık e, teknoloji e, hayatımızın çok önemli alanlarına farklı bir şekillerde girmiş bir durumda. E, ben Mutlu Kent Sinop'tan böyle bir toplantının içerisinde olurken İstanbul'dan, Ankara'dan, Türkiye'nin çok değişik illerinden e, onlarca arkadaşımızın bir arada olduğu bir toplantıydı. Bu toplantı biraz e, dijital ağırlıklıydı e, ki e, biraz sonra e, konuya biraz daha e, ayrıntılı gireceğim. Ancak burada önemli olan bir e, ayrıntı var. Her insanın mutlaka ve mutlaka kendi interlantında yaşamışlıklarıyla birlikte oluşturmuş olduğu bir dostlar grubu, network e, mevcut. Şayet bu network'ü doğru, sağlıklı, sıhhatli, kaliteli, etik, saygın ve nitelikli kullanabilirsek çok değişik şekillerde farklı katma değerler kendiliğinden oluşabiliyor. Şimdi konuya şöyle bir gelebilirsek, neden ve niçin bu girişle e, olayı açıklamaya çalıştım. Şöyle, dün akşamki e, Zoom toplantısının ana konusu aslında e, ovinot nokta com. Bakın tekrarlıyorum. ovinot nokta com. Şimdi ovinot nokta com'un C E O'su yöneticisi Yüksel Samast Bey ile ben e, Ankara'dan e, iki binli yıllardan beri tanışıyorum. Çok önem verdiğim, saygın, kaliteli, bilgili, tecrübeli, internet alanında e, ilkleri başarmış ve Türkiye'ye hediye edebilmiş bilgi ve beceri düzeyi e, son derece önemli. Benim kendisini ne kadar anlatırsam anlatayım, e, yeterli ve kafi olamayacağını bildiğim Yüksel Samast Bey'in Türkiye'de e, kendi imkanlarıyla, kendi özverisiyle, kendi ekibiyle, kendi takımıyla başardığı yaklaşık olarak altı yedi proje var. O projelerden bir tanesinde de ben iki binli yıllarda yaklaşık olarak bir yıl kadar falan da birlikte oldum. Kendisiyle yakın çalışma e, durumum söz konusu oldu. Ama şu anda geldiği ovinot nokta com şu anda e, doktorların, avukatların, mali müşavirlerin, yani serbest meslek sahibi ve de tedarikçi olan e, işletmelerin e, mali ve muhasebe evrak yükünü ortadan kaldırabilecek çok önemli bir yazılım, yapay zeka yazılım hizmetini verdiğini biliyoruz. Şimdi buradan şuraya geleceğim. Ee, burası terazinin bir kefesinde dursun. Ben yaklaşık olarak yine iki bin on beşli yıllarda tesadüfler sonucu e, Hakan Ömer Gider Bey ile tanıştım. Kendisi beni İstanbul'a davet etti. Biz televizyon programı yaptık. Daha sonra radyo programları yaptık. Eğitimci hocamız olarak kendisini çok severim, çok da saygı duyarım. Müthiş bir Türkiye genelinde e, satış teknikleri eğitmenidir kendisi aynı zamanda. Çok güzel projeleri var. Derken ben e, Hakan Bey'in sayesinde eşiyle tanıştım. Edibe hanımefendi ile tanıştım. Edibe hanımefendi de grubumuzda.
Edibe hanımefendi beni iki bin yirmi birin altıncı ayında stoksuz e-ticaret denilen artık e, hayatımızın çok önemli bir parçası olacak önümüzdeki yıllarda üç beş sene sonra bir iş konusuyla tanıştırdı. Ve o kadar memnunum ki kendisine her zaman şükrediyorum, her zaman dua ediyorum. İyi ki beni tanıştırmış. Böyle bir iş konusuyla ilgili. Şimdi e, ben e, yaklaşık beş altı aydır e, çok güzel bir şekilde stoksuz e-ticaret konusunu e, aldı başını gidiyor. Yani şöyle söyleyeyim, bin beş yüz kişilik bir grubun içerisinde ilk ona girebildim. Yaşar Eren, eğitimci, yazar ve danışman dostunuz olarak. Burası da terazinin bir kefesinde dursun. Şimdi e, şöyle ortaya gelmek istiyorum. Dün akşam Ahmet Bey e, moderatörlüğünde Ovinot'la ilgili Zoom toplantısında Yüksel Bey bize e, yapabileceği çalışmaları ve yapmış olduğu çalışmaları o kadar güzel bir şekilde özetledi ki. Yani ben bayi satış teşkilatından gelen bir insan olarak e, tedarikçi olan bayilerimizin ve personellerinin de bu sistemi kullanarak, yapay zeka üretimini kullanarak, ovinot nokta com'u kullanarak ülkemizde insanların nasıl ve ne şekilde etik ve nitelikli kazanç elde edebilmelerini ve bu kazancından elde edilecek, devletimize ödenebilecek verginin hesabının ve kitabının nasıl ve nasıl şekilde sorgulanabileceğini de dün akşam öğrendim. Benimle birlikte ilgili olan muhasebe yöneticileri, mali müşavirler de bu böyle bir sisteme, e, Zoom toplantısına katıldıklarında sahip olabilmelerinin ne derece önemli olabileceğini e, bizlere gösterdiler. Buradan şuraya da gelmek istiyorum. Şu anda iki bin on iki, şey iki bin özür dilerim yirmi iki yılındayız. on dokuz Ocak'ta. Ama ben şuna inanıyorum ki dün akşam onu gördüm.
iki bin yirmi beşli iki bin otuzlu yıllarda ister özel, ister serbest her bir kişi devlete ödeyebileceği vergisinin hesabını ve kitabını birebir sorabilme, öğrenebilme, benim verdiğim vergi nereye, nasıl ve ne şekilde gitti, gidiyor, harcanıyor hesabını sorabilecek bir duruma gelecek bu sistemle. Bakın ben şu anda e, kullanabilecek durumda değilim birey olarak. Ama belki üç sene sonra, beş sene sonra Ovinot sistemini ben de kullanıyor olabileceğim. Ticaret yapıyorum. Yaptığım bu ticarette elde ettiğim gelirimin vergisini devlete ödüyoruz. Ödüyorum. Ama benim vergim nereye, nasıl ve ne şekilde gidiyor? Bunu takip etme şansım yok şu an için. iki bin yirmi iki yılında yok. Ama belki iki bin yirmi beşte, belki iki bin otuz yılında arkamızdan gelen kuşak devletimize ödeyebileceği verginin nereye ve nasıl ne şekilde harcanabileceği ve gidebileceğini takip edebilecek ovinot nokta com sistemiyle. Onun için özellikle buradan toparlarsam şuraya gelmek istiyorum arkadaşlar. Bizler her birimiz belli değerlere sahip insanlar olarak, dostlar, arkadaşlar olarak lütfen dostluklarımızı, dostluklarımızı mezara kadar devam edebilecek bir şekilde oluşturalım. Ön yargılı olmayalım. Saygın ve nitelikli olalım. Şu anda sizlerle paylaşmış olduğum bu video doğrultusunda asıl da biraz amacım da buydu. Bakın, Edibe Hanım sayesinde, Edibe Hanım sayesinde Ahmet Bey'le tanıştım. Evet, Yüksel Bey'le, Ömer Bey'le tanışıyordum. Ama daha da ötesi şu anda Edibe Hanım'ın e, o kutsal insani değerleriyle binlerce insanla tanıştım arkadaşlar. Her birisi de oldukça saygın ve ölçülü, kontrollü, bilgili, tecrübeli insanlar. İşte bereketli insanlar bu şekilde bizlere Çok farklı bir şekilde katkılar sunabiliyor. İyi ki Edibe Hanım sizi tanımışım. İyi ki Ömer Bey sizi tanımışım. İyi ki Ahmet Bey sizi tanımışım. İyi ki Yüksel Bey sizi tanımışım. Yaşar Eren dostunuz, eğitimci, yazar ve danışman olarak binlerce kez sizleri tanıdığıma şükrediyorum. Arkadaşlar, iyi insan olabilmenin nimetlerini görüyorum ve yaşıyorum. Hep birlikte iyilikleri doğuralım, iyilikleri yaşayalım. Bu vesileyle böyle bir sesli mesajı biraz iş amaçlı, biraz sosyal amaçlı sizlerle paylaşma gereği duydum içimden gelerek. Umarım gerekli mesajlar alınabilmiştir diye düşünüyorum. Amacım mesaj vermek değildi. Lütfen yanlış anlaşılmasın. Ovinot'un ülkemize üç yıl sonra, beş yıl sonra, on yıl sonra kazandırabileceği değerleri gündeme getirmekti. Katkı olabildiysem ayırmış olduğunuz zamanla beni izlemeniz nedeniyle teşekkürlerimi iletiyorum. Mutlu Kent Sinop memleketimden görüşmek üzere. Candan selam ve sevgilerimi iletiyorum. Sağlık, sıhhat, huzur diliyorum. Görüşmek üzere efendim.